Çok güzel bir düşüncesi var bu akşam. Adı neydi bir daha söyle.
Mustafa.
Mustafa. Mustafa bekarlıktan usanmış artık. Ama Mustafa'ya kız aramıyoruz. Çoktan kendi yarenini bulmuş bu akşam.
Evet.
Ve size birkaç ve o yarene birkaç sözü var. Şimdi söz Mustafa'da. Hadi bakalım.
Öncelikle Amasya'yı güzelliğinizle güzellik...
<laughs> Şöyle alayım seni. Titreme, dur. Top sende. Bak titriyor kız. Rahatlat onu.
Koparacağım o eli sizden.
Hadi top sende. Gözünü seveyim. Hadi Mustafa, hadi.
Varlığına binlerce kez şükrettiğim, gülüşlerinde hayat bulduğum, bakışlarında huzur bulduğum, nefesinde, nefesinde huzur hissettiğim, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Benimle, benimle evlenir misin?
Edacığım, Edacığım. Ay bunu hiç döndüremem. Çok aşık belli. İçinden ne geliyorsa bağırıp çağırabilirsin. Evet! Allah çok iyiydi be. İşte bu. Çok büyük bir alkış alabilir miyim? Aşk oldu burada. Hadi mevsimler solmasın. Hadi. Dikeni batana çok güzelime. Uğrunda akacak kanı durdurma. Yüreğimde açan gülü soldurma. Hep bahar, hep bahar. Elbette bakması çok zordur ama yüreğimde açan bendeki mevsimler sana hep bahar üstüne titrerim. Eda ile Mustafa'nın gülü hiç solmasın alkışlarla. Ben sensiz yaşayamam. Benim gözüm sende. Gözlerin yar gözlerin, gözlerin. Bakma bana öyle yükseklerden, sana olan nefretim değil mi zaten? Yalanım nasıl?
Evet, sahneye geçtim. Amasya'yı titrettim. Resmen titrettim yani. Yani bana yakışan şeyi yaptığımı düşünüyorum. Daha doğrusu bana yakışan değil de sevgilime yakışan şeyi yaptığımı düşünüyorum. Bayağıdır bir birliktelik var bizim. Bizim 6. yılımız bitti, 7. yılımıza dönüyoruz. Hayırlısı böyleymiş. Askerlik falan vardı, iş güç derken durum bu duruma geldi yani.
Hanımefendi, bekliyor muydunuz böyle bir konserde teklif?
Yani tahmin ediyordum ama bu kadarını etmiyordum. Yani ondan da bu beklenirdi zaten.
Düğün ne zaman?
Düğün bakalım, nasip kısmet olursa sözümüz olacak kurbanın dördünde. Kurban olduğum Allah neyi nasip ederse o zaman olur. Ama yakın zamanda düşünüyoruz inşallah.
Biz de, biz de, biz de. Çok sağ olun, çok teşekkürler.